Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün nereye gideceğiz? Önce Adana Seyhan, Tellidere, Zeytinlik diye geçiyor. Oradaki biber fiyatlarını çekeceğim. Ondan sonra Seyhan Fatih İtfaiyesi'nin arka tarafında bulunan Karahisarlı Biber Çekim Merkezi'ni çekeceğim. Ama önce giderken yolları da çektim. Lütfen kanalıma destek olup abone olup like atarsanız sevinirim. Buyurun hep beraber çekelim.
Evet canlarım, şöyle Adana Seyhan, Tellidere, Zeytinlik diye geçiyor. Biber satış merkezi. Şöyle soğanlı biber zeytincilik. Kolay gelsin abla.
Sağ ol canım benim.
İyi misin?
Elhamdülillah, seni sormalı.
Çok şükür ben de iyiyim. Yeni sezon hayırlı olsun hadi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Senden de. Kaç lira diyorsun?
Biber o yirmi ile on sekiz arası, on yedi arası gidiyor ablam.
Nerenin?
Karahisarlı Çakalı köyünün biberi ablam.
Acı mı tatlı mı ablam?
Tatlı ablam. Bizim Karahisarlımız acı olmaz.
Evet. on yedi ile yirmi arası. Bakın canlar, bir de dökmüş görmeniz için özellikle. Şöyle. Geliyorsunuz, abla dolduruyor şöyle. Bakın. Maşallah. Numarasını bırakacağım zaten. Tuza kaç diyorsun ablam?
Tuzu paketi elli lira ablam, beş kilosu.
beş kilo elli T L. Burada mı aynı abla?
Evet ablam, orada benim. Orada benim.
Ha, ikisinin cinsi aynı mı?
Cinsi aynı, evet, Karahisarlı. İsmim yazıyor bak, Zübeyde Soğancı.
Evet canlarım, bakın yeni toplanmış. Şöyle baş kısmı zaten yeşil. Görürsünüz. Evet, ismini bir daha alayım ablanın, bakın şöyle.
Zübeyde Soğancı ismim.
Evet. Şu, şurada da yazıyor bakın. Emekçi bayanı şöyle.
Karahisarlı, Öz Karahisarlı biber çekim merkez biberi.
Hadi.
İki, iki tezgahta benim.
Evet.
Soğan.
Evet, soğancı da ablanın şöyle, Öz Karahisarlı da ablanın.
Karay.
Hadi kolay gelsin ablam.
Sağ ol ablam.
Hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Senden de.
Hadi görüşürüz.
Abla yüz kiloya kaç lira, kaç kilo bırakır?
yüz kiloya yirmi kilo salça alır. Elde yaparlarsa. Mak- makinede fark eder.
Makinede? Ne kadar fark ediyor abla?
iki kilo üç kilo oynar.
Makine daha az çıkarıyor mu?
Tabii makinede eski usul yaparsa daha farkını alır.
Anladım.
Evet.
Hadi kolay gelsin ablam.
Hadi sağ ol ablam benim, hadi görüşürüz.
Evet şöyle akşam biber zeytincilik. Kolay gelsin abi. Ne kadar?
Hoş geldin abla.
Hoş bulduk. İyi misin?
Oo iyi. Hani videoya devam mı video işine?
Aynen devam ya.
Hani hiç görmüyor şeyde internette.
E demek ki takip etmiyorsun.
Takip ediyor.
Olur mu? Ben her gün atıyorum.
İyi hadi bak bir daha at bakayım hadi.
<laughs> Ne kadar abi?
Hadi bakayım. Fiyatı kırdık otuz beş lira.
otuz beş T L.
Arn Arnavut biber.
Süs biberlik canlarım şöyle.
Arnavut biber ama o salçalık değil o.
Evet.
Acı biber.
Şöyle acı biber, pul biber yapacağınız otuz beş T L yeni toplanmış.
He.
Salçalık nerede ha? Bitti mi?
Salçalık Karahisarı var.
Ha, diğer tarafta.
He, marka biber yirmi lira. Marka, marka işte.
Abi pazarlık yok mu?
Vallahi pazarlık pek bugünlerde yok ya. Mal yok.
Hadi ya.
Mal yok.
Evet canlarım, şöyle Karahisarlı yirmi T L.
Sıcaklardan dolayı mal yok. Çıkmıyor mal.
Hadi ya.
Abi ya.
Evet, yirmi T L. Evet canlarım, şöyle akşam biber zeytincik. Hadi bereketli olsun abim, kolay gelsin.
Biber al.
Benim ihtiyacım yok ki.
Arkadaş kahvaltıda yiyin ya.
<laughs> Hadi kolay gelsin abi.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. İyi günler.
Akşam yemeği de, öğlen yemeği de kahvaltıda.
Ya.
Kahvaltıda da yer.
Evet canlarım, şöyle. Adana Seyhan kıyı boyu Fatih İtfaiye arkası Karahisarlı Biber Çekim Merkezi. Şöyle karşı taraftan alıyorsunuz. Zaten biber satış merkezi de arada on metre var. Buraya getiriyorlar kendileri. Evet, şöyle poşetten buraya boşaltılıyor. Yıkanıyor burada. Bakın fiskiyeler var. Yukarıya giderken de yıkanıyor. Bakın şöyle biberler doldurmuşlar. İsimleri yazıyor. Numaralanmış.
Gelen biberlere sıra numarası yazıyor. Kesinlikle karışık olmuyor. İsim, soy isim, telefon numarası ve sıra yazıyor. Burada sıraya göre istiyor, temizliyor.
Ses gelmiyor abi. Çok yüksek ya. Senin ses az geliyor.
Öyle mi?
Aynen. Evet. Tuzlar ne kadar abi?
Tuzların paketi elli lira, beş kilo olur.
beş kilo elli T L. Evet şöyle. Burada ikinci bölüm. Evet, burada da temizleniyor. Şöyle bayanlar temizliyor. Evet. Evet. Oradan yıkanıyor, yukarıya çıkıyor canlarım. Şöyle makine içeride parçalıyor, böyle bırakıyor. Bayanlarımız temizliyor. Sapları geldiği zaman.
Böyle de bidonlarımız var. Evet, böyle buradan da geliyor. Şöyle makineye geçiyor salça olması için. Bak böyle tertemiz oluyor. Evet, ondan sonra şöyle bidona nasıl doluyor göstereyim. Bakın şöyle göstereyim. Evet. Burada da şöyle doluyor.
İyi mi böyle?
Abi nasılsın?
Teşekkür ederim Fatoş abla. Siz nasılsınız?
Çok şükür ben de iyiyim. Sezon açılmış, hayırlı olsun.
Sağ olun. Hepimize hayırlı uğurlu olsun inşallah.
İnşallah. Şimdi kaça çekiyorsun abi?
Kilosunu dokuz liradan çekiyoruz abla.
dokuz T L kilosu.
Evet. Yıkama, temizleme, çekme hepsi dahil dokuz lira.
Abi
Sadece biberleri getiriyor müşterilerimiz. Biz burada yıkıyoruz, temizliyoruz, çekiyoruz.
bidonu götürürken kaç lira alıyorsun?
Buradan başı yüz lira depozito alıyoruz.
Aynen.
Getirdikleri zaman da geri iade ediyoruz.
Getirmezse gitti.
Getirmezse kendinin oluyor. Bir dahaki sene kullanıyor.
İnşallah. Allah'ım hayırlı işler versin abim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bereketli olsun. Hadi görüşürüz.
Karahisalı Biber Çekim Merkezi bekleriz. Sezonumuz açıldı.
Aynen. Aldım abi numaranı. Hadi görüşürüz.
Eyvallah, teşekkür ederim. Nasıl bir yer kadar? Yoksa
Abi yüz kiloda ne kadar çıkıyor?
yüz kilo Karahisalı biberinde beşte bir verir. yüz kiloya yirmi kilo en aşağı. yirmi üç de olabilir, yirmi beş de olabilir. Ama diğer kapya biberler daha düşük verimli.
He, tamam.
Evet. Yüzde on, e, onda yüz kiloda on beş kilo.
yüz kilo, yüz kilo bibere ne kadar tuz atmalara gerekiyor?
Kapyada. Ortalama dört kilo. yüz kiloya dört kilo.
Ha, tamam.
İdeal.
Hadi kolay gelsin abi.
Sağ olun. Teşekkürler.
Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.